En güzel dans eden seçiyorum şimdi, söyleyeceğim. Seni asistanı seçtim. Hala. Bilim gösterisi başlıyor. Showtime. İki, üç, wow. Çok iyiydi ya. Ben de yapmak istiyorum. Sen de mi? Hallerini göstereceğim. Katı, sıvı ve gaz. Nasıl olur? Profesör, hava basıncını vermek için öncelikle bir deney yapacağım.
Gönüllü Hizmet Vakfı İnal Aydınoğlu İlkokulu'ndan geliyoruz. 34 öğrencimle buraya katıldım. Başvurumuzu yaptık. Geldik, şu an için bir sıkıntı yok. İlk defa teleskop görüyorlar. Yani ben de kendi adıma söyleyeyim. Bu teleskopa oradan önce güneşe baktık. Güneş sistemi, Ay, Venüs sistemi, Mars istasyonu, bu şeyleri yapıyoruz. Atölyeleri hep birlikte yapıyoruz. Somutlaştırdığı için çok iyi, çok mutluyuz. Belki yarın öbür gün unutacaklar ama hayatları boyunca ufuklarını açıcı bilgiler edindiğini düşünüyorum.
Bilişim Teknolojileri öğretmeniyim Ayvaz Gökdemir Ortaokulu'nda. Öğrencilerin merak ettiği birçok şeyi burada uygulamalı olarak gördüklerini gördük ve heyecanlandılar. Hani "Aa, bu böyle miymiş" falan oldular böyle. Tabii ben de aynı şekilde, hani benim de merak ettiğim birçok şey aydınlandı. Öğrencilerimiz çok mutlu oldu, biz de mutlu olduk onlarla birlikte.